Asoş, artık evlenmemiz için bir engel kalmadı. Annem tamamen devreden çıktı.
Ne? Mehveş! Polisi ara çocuğum!
Mehveş, arama çocuğu. Asoş, yanlış anladın. Ortada kriminal bir durum yok. Kendisi hayatta ve sağlıklı.
Nerede hayatta ve sağlıkta?
Hastanede şu anda tamamen güvende. Dolayısıyla biz de güvendeyiz.
Nasıl güvendeyiz? Hastanelik mi ettin kadını?
Hayır canım, oradan gelip aldılar.
Hangi hastaneden?
Akıl hastanesinde.
Akıl hastanesi mi? Çok ayıp Genco. Kadını akıl hastanesine mi kapattın?
Hayır bak, annem babam ölsün benim bu işte bir dahilim yok.
Saçmalama. Senin baban zaten ölmüş.
Tamam o zaman annem dayım ölsün ki benim bu işte bir dahlim yok. Zaten tımarhaneden kaçmıştı. Geldiler tekrar yerine götürdüler işte.
Üzüldüm vallahi. Yani gerçi pek sevdiğim biri değildi ama yine de üzülüyor insan.
Aa, üzülecek bir şey yok hayatım. Zaten ben yeterince ilgilenemiyordum onunla. Bakımsızlıktan zaten kaşları dökülmeye başlamıştı. Açlıktan da akvaryumdaki balıkları yedi.
Neyse detaylara girme. Allah kurtarsın.
Allah asıl bizi kurtardı Asalet. Şimdi artık serbestiz. Bak, benimle evlenir misin? Uzat elini.
Aa, bilemiyorum Genco.
Tamam, bilemiyorsan iki katına çıkarıyorum. Bir yüzük daha veriyorum. Uzat elini. Hadi hadi.
Bilemiyorum Genco.
Aa, lütfen Asalet.
Gerçekten bilemiyorum.
Hadi, hadi.
Hayır! Hayır! Lütfen hayır.
Evet. Evet. Evet.
Hayır de, bana bunu yapamazsın Asalet, hayır de.
Evet.
Beni bırakıp gideceğim mi?
Evet. Evet.
Asalet.
Merhaba, ben Otto. Hayat kurtarırım. Şu anki yüksekliğimiz 2 fit, hızımız 0.
Bu ne aga ya?
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, sonunda aradığım erkeği buldum.
Ben Otto.
Şık şık şık.
Kıskandı.
Kubat'ım, Kubat'ım ne olmuş sana böyle? Kubat'ım, Kubat'ım yatıralım, yatır bir. Döndür, döndür.
Bak Nihal'e peşin peşin söylüyorum sana. Kulağımın zarı patlak. Hiçbir şey duymuyorum. Soru sorma bana.
Ne oldu sana Kubat'ım? Ay ne oldu?
Bak görüyor musun? Kulağımın zarı patlak diyorum. Duymuyorum diyorum. Gene geliyor bana soru soruyor değil mi bu?
Abim yaptı değil mi? Vallahi bu sefer ben ispiyonlamadım. Ha geçen sefer de ispiyonlamamıştım zaten ya.
Bak ya hala konuşuyor bak görüyor musun? Kulağımın zarı patlak dediğim halde. Sonra Kubat niye psikopat? Kubat niye şiddet yanlısı? Kubat ne yapsın?
Ah Kubat'ım, paçavraya dönmüşsün ya. Ne oldu sana böyle? Ne oldu?
Arkadaşım, arkadaşım bir dakika izin ver. Farkında değil misin? Adamın kulağının zarı patlamış. Duymuyorsun ya.
Öyle desene. Ne oldu kız buna?
Şiddetsizlik başına vurdu. En sonunda da şiddet mağduru oldu.
La oğlum ne gülüyorsun lan? La yoksa duymuyorum diye karıya erotik fıkralar mı anlatıyorsun lan?
Şuku şuku father, aynı aynı mother, helik melik teacher, nerede senin sister?
Ya ne oluyor burada anlamadım gitti ya.
Ya adam zaten duymuyor lan, biraz dalga geçelim.
La oğlum sen... La, ah ne gülüyorsun lan? Niye gülüyorsun oğlum sen? Niye gülüyorsun lan?
Bir baba hindi, Kubat'a da bindi, Kubat'tan da indi, Tapir'e de bindi.
Ha oğlum baştan söylesene. Ondan sonra da beni kıllandırıyorsun ya. Ne bileyim ben.
Gel. Ay, ay Kubat'ım gel. Gel evime yiğidi. Gel, gel. Yat. Ay Allah'ım Allah'ım. Bak Allah'ın adını verdim Dampir. Ne oldu kız buna? Hemen anlat. Vallahi çatır çatır çatlayacağım şimdi ha. Ne oldu buna böyle paçavra gibi olmuş.
<laughs> Anlatacağım, okey? Okey, right, okey, okey, right.
Okey, okey, okey.
Ama kulağı duymuyor lan, biraz daha dalga geçelim, onu nasıl anlatayım?
La tabii ben duymuyorum diye ağzını oynatmıyorsun değil mi salak?
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.